Sallu ala seyyidina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala <laughs> şefi zunubina Muhammed. Kardeşlerim, bazı e, e, sorular var e, bize sorulan. Bunları da elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum ben. E, bunlardan biri cennet annelerin ayakları altındadır hadisi hakkında uydurmadır diyorlar. Bunun için ne diyorsunuz diyorlar. Ben de elimden geldiğince açıklamaya çalışacağım inşallah. Cennet annelerin ayakları altındadır hadisinin en e, yani iki rivayet var. Bunda en meşhuru Enes bin Malik radıyallahu anh aktardığı rivayettir. <coughs> Bunda cennet annelerin ayaklarının altındadır buyurdu diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, bunun kaynakları da var. Ee, İmam Kuzai Müsned Eşşihab birinci ciltte ve sayfa yüz seksen dokuzda diyor. Ve Enes bin Malik'ten naklettiğine göre rivayet şöyle geçmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki sanki ben diyor ateşe çağıran adamı, yani görevli meleği görüyor gibiyim. O diyor ki ya Hannan ya Mennan, cennet annelerin ayakları altındadır. Böyle bir de hadis var kardeşlerim. Bu iki hadisinde ravileri gerekse metinden dolayı hani e, her zaman oluyor bu. Tenkit olabiliyor ama ikisi de sahih hadisi şeriflerdendir. Şimdi bu hadisin verdiği mesaja gelince Kur'an-ı Kerim'de onlarca ayette İsra suresi yirmi dört, Lokman suresi on dört, Ahkaf suresi on beş gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu beyanları içerisinde geçen onlarca hadisi şeriflerde anne baba rızası, özellikle de anne hakkı cennet sebebi olarak sayılmıştır. Annenin evladından razı olması, evlada cennet kazandırdığı için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da annenin ayağının altında cenneti koymuştur. Yani onun rızasıyla cenneti kazanabileceğini belirtmiştir. İşte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisindeki müjdesi anneden ziyade çocuklara verilmiş bir müjdedir. Yani bütün anneler cennete gidecektir şeklinde de anlaşılmaz. Bilakis Allah'ın emrine uyarak annesini meşru daire içerisinde hoşnut edip onun gönlünü hoş eden, böylece hem annesini hem de Rabbini memnun eden çocuğun cennete gireceğini belirtiyor. Bu ayet-i kerimenin hiçbir zaman unutmayalım. Şu Ahkaf suresi on beşinci ayet-i kerimede de Allah Teala şöyle buyuruyor. Biz insana ana babasına iyilik etmesini tavsiye ettik. Annesi ona onu zahmetle taşıdı ve zahmetle doğurdu. Taşınması ile sütten kesilmesi otuz, kesilmesi otuz ay sürer. Nihayet insan güçlü çağına erip kırk yaşına varınca da der ki Rabbim bana ve anne babama verdiğin nimete şükretmemi ve razı olacağın yararlı iş yapmamı temin et. Benim için de zürriyetim için de iyiliğe devam ettir. Ben sana döndüm ve elbette ki ben Müslümanlardanım.
İşte ben de acizane burada annelerimize babalarımıza sesleniyorum. Bu ayetler ve hadisler evlatların anne babalarına çok iyi davranmaları ve sahip çıkmaları için birer emir ve buyruktur. Bir de meseleye şöyle bakalım kardeşlerim. Bir annenin ayağının altı aynı zamanda cehennemde olabilir. Bir anne baba eğer çocuğuna cennete giden yolları öğretmediyse, bu ayetler ve bu hadisleri kendi nefsani çıkarları için kullanıyorsa, çocuğu annesinin dizinin dibinden ayrılmaz ama bakmakla yükümlü olduğu ailesini aç ve sahipsiz bırakırsa, bir anne bunu görüp de evladını uyarmazsa, oğlum evlatlarına ilgilen, onları nasıl aç ve sahipsiz bırakırsın, hanımınla ilgilen demezse ve görmezden gelirse, kusura bakmayın ama o anne ya da baba cehenneme en önde gidenlerden olur. Başka bir örnek vereyim. Hayatın içinden çok karşılaşıyoruz biz. Kızı, te, kızı tesettüre, takvayı daha güzelini yapmaya kalktığında, çarşafı şerifi giydiğinde anne babalık haklarını öne sürer, helallik vermez ise, kusura bakmayın ama bizler Allah'ın gazabını çekmeye başladık demektir. Allah'ın farzını bilip evlatlarımızla paylaşmayı, onları yetiştirirken Hazreti Hatice'yi, Hazreti Ayşe'yi ve benzeri bütün sahabe hanımlarını ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in, Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh ve diğer bütün sahabelerimizi, diğer sahabeleri anlat- anlatmıyorsak, çocuklar bunlardan habersiz büyüyorlar, büyüyorlarsa ve biz sadece kendi gerçekleştiremediğimiz hayallerimizi çocuklarımızla gerçekleştirme çabasına girip de gaflete düşer isek, işte bizi de bu gafletten cehennemin ateşi uyandırır kardeşlerim. Bizler büyük anne ve büyük babalar olarak gençlerimizi sorumlulukları için onlara yaptırım uygulamaz isek cehennemde yerimiz hazır demektir. Bu ceza değil, gerekirse nasıl okul hayatında başarılı olması için her türlü ergumanları kullanıyoruz, psikolojik taktikleri deniyor isek, aynı şekilde cennete giden yolların taşlarını temizleyip çocuklarımızın yürüyebileceği, hatta ilerleyebileceği bir yol haline getirmeliyiz. Ahir zaman ümmeti anne baba olabilmek çok zor kardeşlerim ama imkansız değil. Çaba bizden, başarı Allah'tan. Allah'a yar ve yardımcımız olsun kardeşlerim. Görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olunuz. Bu sözlerimi unutmayınız. Kolay değil yolla, gençlerin yollarından taşları kaldırmak. Allah cümlemize nasip eylesin. Her zaman söylüyorum, bizler gençlerimize kapımızı kaparsak dışarıda binlerce kapı var onlara açılan. Bizler kapılarımızı kapamayacağız. Bizler evlerimizi onlara birer e, Darul Erkam yapmaya çalışacağız ve bunu çok küçük yaştan yapmamız gerekiyor kardeşlerim. Delikanlı olduktan sonra zaten çocuklar avucumuzdan uçup gidiyor.
O nedenle uyanık olalım, vaktinde her şeye sahip çıkmaya çalışalım. Hakkınızı helal ediniz. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere inşallah.